Eski bir magirus bulsam girip içine ağlarım. Ne yana dönsem karanlık. Bu ne biçim cumartesi? İçimde bir gölge. Bilmiyorum neyin lekesi. Soğuk ve yorgunum. Gitmeliyim ama yorgunum. Susmalıyım artık. Ki dinleyen de kalmadı. Çok yorgunum. Boş bir vagon bulsam girip içine ağlarım. Tersiz ve telaşlıyım. Yolun sonuna doğru kopup dört yana dağılan tesbih parçaları gibiyim. Ama işte umut bu. Bitsin deyince bitmiyor. Ömür gibi. Bitsin demek. Günah gibi. Kırık bir sandal bulsam girip içine ağlarım. Bütün unutulmuşluklarımı tek bir gecede unutup kabul eder mi beni? Tahta, su ve karanlık. Uygunsuzum ve uykusuz. Kesilsin artık sesim. O gelsin, üstümü örtsün.